Mezar ilk girdiğimizde böcekler, sinekler, yılanlar hepsi var mezarda. Sırayla gelecekler. Öyle gelmeyecek diye bir şey yok. Bu ay gelmez, öbür ay gelir. Ağustos'ta gelmez, kışın gelir. Gelecek. Korkmayın. Sana bir şey etmez. Sen ölüsün. Mezar ruhuna diyecek ki bende olanlar bunlar. Kuru toprak, siyah böcek, kara yılan. Bende bunlar var. Sende ne var? Sen de dersen ki Rabbim Allah, kitabım Kur'an, Peygamberim Hazreti Muhammed Mustafa, kıblem Kabe, Müslümanlar kardeşim. Bak Hanefiler kardeşim değil, Sünniler kardeşim değil, Aleviler kardeşim değil, Müslümanlar kardeşim dedin, mezar benden sana zarar yok diyecek.